Emin. Manchester United Manchester City maçı ne olur yarın?
Abicim susun, odaklanamıyorum. Orospu evlatları susun. Kendimi korkuya hazırlayamıyorum. Susun.
Ölmedin, ölmemiştin. Niye bağırıyorsun?
Lan mikrofona vurdum, mikrofona, mal mısın amına koyayım?
Ölmemiştin.
Öldü.
Korkudan ya.
Sakin ol lan.
Biri yarrağını gösterir. Bak yok. Twitch'te onu yaparsan ban yemiyormuşsun. Aynen öyle söyle, her gelen yarrağını açsın. Varsa yarrağına güvenen açsın. He. Biz de ölçeriz.
Lan! Dalga!
Bak Eray Can Özkenar yüzde doksan dokuz, üzülerek söylüyorum, akıl yetmezliği var. Eray Can Özkenar'ın yüzde doksan dokuz akıl yetmezliği var ama hala da yayınları açıyor bak. Ya kardeşim. Ya. Ama bak hala da bir otistiklik var mı? Var, var ama bak hala da yayınlarına devam ediyor çocuk. Kardeşim engel diye bir şey yok. Engel diye bir şey yok. Gördüğünüz üzere Eray Can Özkenar dünyanın en iyi yayıncılarından biri oldu bak. Embesil dediler, geri zekalısın dediler çocuğa. yüzde doksan dokuz engeli vardı. Vallahi helal olsun. En büyük yayıncılardan biri oldu. Ben buradan Eray Can Özkenar'ı kutluyorum kardeşim. Çocuk durmadı kardeşim. Çabaladı çabaladı. Helal olsun vallahi. Benim saygım arttı hocam. Ben bir iki milyar yayın daha izlerim bu çocuğu.
Anasını sikeceğim, bir tane çalışan ışık var mı ya? Aa! Aa, ne yapacağım? Aa, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Abi boyalı işe yarar ya.
Beyler arkamdan arkamdan sıkıyorlar, yardım edin.
Kaç, kaçış aracı için yardım etseniz ona.
Eren ne yapıyor lan o? Harbi orospu çocuğu.
Ananın amına kodumun orospu çocuğu, çok pis korktum lan.
Eray Can Özkenar. Oğlum manyak mısın? Kaç insan arkadaşı için yerini değiştirdi? Kaç insan kendi hayatından vazgeçip arkadaşı için İstanbul'a geldi? Kimde bu göt var, bana onu söyle ya. Oğlum bak ben senin maddi manevi yeri geldiğinde öleceğin zamanda bile arkadaşın olacağım. Bak bana ters konuşma. Bak sen benim dostumsun. Ben senin için mermi atar mermi yerim. Lakin unamlıya dönme Eray Can Özkenar. Dostken çok tatlıyımdır. Lakin düşmanım olursan sıkıntı büyük. Bana öyle topu bomba zannediyorsun deme. Cebimden yumruğu çıkartır silah zannedersin. Aslan parçası. Osurdum.
Katil çıkarsa ne yapacağım?
Kaçacağım. altı A.
Kaç kaç. Senin ananın amcığına koyayım ben.
Ya.
Ya sana yazar, sana niye ölüyorsun?
A var.
Vereyim mi abi ya? Short bir short iki long. İki
Ananı ye.
on kişi abone etmiş. Çok teşekkürler. Kesene bereket.
Hangi göbek? Neyse.
Lan!
Ne izletiyorsun ya bize?
Barış Y D B senin Allah belanı versin o. Orospu çocuğu Barış Y D B.
Kanka çok utandım.
Orospu çocuğu Barış Y D B ya.
Kaç yaşında kızı izlettiği şeye bak ya.
Çok Oğlum şişe mi sokmuş araya?
Abicim şişe değil, kötü olan o, orada şişe yok.
Abi çok utandım şu an.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Kanka onu buna boş ver de sen Western'a
İnanılmaz bir şey ya.
üç, iki, bir.
Oğlum top top
Lan top top gidiyor.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ben
Ama bu ne oğlum? Hepsi
Amına soktumun yaratığı seni, helal olsun oğlum. Aferin oğlum.
Caddeler, kurşunlar maddeler, sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Ağamı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın ki...